Hepiniz hoş geldiniz Blitz severler. Çin'in 10. seviye light tankı wz-132-1 tankını incelediğimiz full line'ımıza, serisini incelediğimiz full line'ımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle elimizden geldiği kadarını yapacağız. Çok fazla profesyonel bir inceleme olmayacak. Sadece arada 8. seviyesinden bir tane, 9. seviyesinden bir tane, bir tane ara videomuz olacak. Zırhını ve diğer tanklarla karşılaştırmasını yaptığımız. Sonrasında da 3 tane wz-132-1 tankını, yani 10. seviyesini inceleyeceğiz. Aradaki video biraz daha böyle zırhını işte diğer tanklarla karşılaştırmasını yaptıktan sonra bu adaptif gizlenme özelliği var. Ondan da bahsetmiş olacağız. Şimdi 8. seviyesine geldiğimiz zaman WZ 132 tank olarak çıkıyor karşımıza. Light tank, fazla bir armorumuz yok. Hareketliliğimiz evet 8. seviyelere göre güzel ama yani Blitz Stars verilerinden konuşuyorum ben arkadaşlar. Maçın içerisindeki durum biraz daha farklı, bilmiyorum bana mı öyle geliyor ama ben bu tankla biraz dönme problemi yaşadım. Yani gövde dönüş hızı biraz düşük gibi geldi. Yani bir flank atma olsun gibi konularda biraz böyle yavaş kalıyor ve arazi dirençleri kötü diyebilirim. Yani nasıl arazi dirençleri kötü? Bana göre, ben oynayışıma göre söylüyorum. Belki farklı bir arkadaş daha profesyonel bir şekilde inceleyecektir, onu bilemem. Yani arazi direnci dediğimiz şey, tank böyle gitmek istiyor ama hani gidemediğini hissediyorsunuz ya. İşte o arazi direncinden dolayı kaynaklanıyor. İşte dönme hızının dönmesi de bu yüzden biraz sıkıntı. Onun haricinde sıkıntı yaratacak farklı bir konu. Zaten zırhınız yok. Light tanksınız. Çok fazla beklemek zaten hata olur. Ama bunun haricinde de ekstra bir şey daha, 5 derecelik bir top eğiminiz seride komple var. Bu tankınızı zaten zırhınız olmadığı için bir de tankınızı komple çıkarttığınız zaman arka tarafta bir <laughs> sürpriz yiyebiliyorsunuz. Böyle bir durum var. Onun haricinde gerçekten hareketli diyebileceğimiz, yani bir düz hızlanması olsun, işte geri hızı biraz da sıkıntılıydı. Onu da bahsedeceğim şimdi bu 9. seviyede, 9. seviyede geçtikten sonra. Düz giderken evet güzel ama geri giderken biraz sıkıntılı bu tanklar. Nişan alması gayet iyi. Herhangi bir problem yaşamazsınız. 8. seviyesinde DPM olarak da light tanklar arasında bildiğim kadarıyla 3. 4. sırada geliyor. Ama bu çok eksikliği çok fazla hissediyor musunuz? Hissetmiyorsunuz. Yani tabii arada bir 400-500'lük fark var diye biliyorum diğer şeylerde, light tanklarda. Hemen bir bakayım yine. Evet, mesela Ru 251 ile yaklaşık bir 500'lük bir fark var. Ama T54 Twitlight'la aşağı yukarı aynı diyebiliyorum. Yani şey olarak dediğim gibi 8. seviyede çok fazla bir Ru 251 değil sonuçta. Ama yine de gerçekten ben beğendim. Hani beğenerek oynadım. Bu maçta da 3059'luk bir hasar, 780'lik yardım hasarımız ve birincilik madalyamız var. Yani sıkıntı yaşamadan geçebileceğiniz bir tank mı? Evet, light tankı oynamayı biliyorsanız, bir Leopard 1'e gittiyseniz, bir Rui 251'e gittiyseniz daha önce, bunda da çok fazla yaşamazsınız. Ama dediğim gibi arada bir DPM farkı var. Evet efendim, geldik WZ-132A 9. seviyesine. Şimdi bu tank şöyle söyleyeyim. Artık bu serinin nereye gideceğini bu tankla çok iyi aşağı yukarı anlayabiliyorsunuz diyebilirim. Hem aşağı yukarı hem çok iyi, nasıl olduysa neyse. <laughs> Şimdi şöyle, hem adaptif gizlenme özelliğimiz var. Hem DPM olarak 9. Seviyede light'ların en iyisi diyebilirim. DPM yine var. Zırhınız yine yok. Hareketliliğiniz yine var. Şöyle bir fark var. Sadece 10. seviyesinde dönme hızında biraz bir fark var. Ama bunda gövde dönme hızında çok fazla bir fark yok açıkçası. Şimdi adaptif gizlenme özelliğine girersek. Skoda 50T'nin yan tarafında bu hemen Skoda 50T yazısını bakın. Şu anda bir göz işareti gördünüz. Normalde spot lambanız sizin herhangi bir tankta 3 saniye sonra yanar. Ama bu tankın böyle bir özelliği var. İşte bu adaptif gizlenme dediğimiz özellik 9. seviyede başlayan özellik. Arkadaşlar tespit olduğunuz an itibariyle uyarı vermiyor ama o sizi uyarıyor. Diyor ki siz bu tankta spotlusunuz. Hala spotunuz geçerli. O yüzden bu güzel bir özellik mi? Evet, çok güzel bir özellik diyebiliriz. Şimdi 9. seviyesinin çok fazla böyle aham şaham dediğim gibi incelemeye yani gerek var mı? Evet var aslında. Hani çok böyle yeni başlıyoruz ama yani şöyle söyleyeyim. 9. seviyeler light tanklar arasında DPM olarak en düzgün tanklardan bir tanesi. Nişan alması gene bir Çin gibi. Çin tankını biliyorsunuz, tanklarını biliyorsunuz. İyice açılır, dağılımı kötüdür ama nişan alması da bir o kadar hızlıdır. Ya bunlar da o kadar fazla değil. Bu WZ-113 kadar değil ama yine de aynı özellik bunlarda da var. Şimdi adaptif özelliğe biraz daha, adaptif gizlenme özelliğine biraz daha baskı yapmak istiyorum bu tankta. Vickers Junior aldıktan sonra şurada AMX 50B'yi de çekelim istedim. Bitirdik bu taraf. Şimdi geliyoruz adaptif gizlenme özelliğini daha iyi hissedebileceğimiz yerlere. Şu yanımdaki arkadaş da son 10'la beraber kalacağız. Güzel bir maç çıkarttı. Türk bir arkadaş. Şimdi bakın.
Spot lambası yanmadı. MBO'nun yan tarafında öyle bir lamba yanmadı. Yanmadığına göre bizim hala spotumuz açık değil. Bizi tespit edemiyor anlamına gelir bu. Şimdi bakın. Burada da aynı şekilde yanmadı. Bir sonraki atışımızda sanırım yanacak diye biliyorum. Pardon, bunda da değil. Bekliyoruz ne zaman yanacak diye. <laughs> Evet. Orada 60 TP'miz var. 60 TP'yi vurdum. Bakın lamba yandı. Göz işareti çıktı. Göz işareti çıktığı zaman spotunuz geldi demektir. Karşı taraf sizi görüyor demektir. Ve tekrardan hemen geçti, görüyor musunuz? Bu normalde sallıyorum bir 7 saniye 8 saniye çalının arkasındayken belki 5 saniye ise bunda 4 saniye 3 saniyeye kadar iniyor bu rakamlar. 60 TP hala beni spotta tutuyor. Şimdi geçmesini bekliyorum. Geçince tekrardan çıkacağım. Bakın geçti. Görüyorsunuz 60 TP'den işaret gitti. Şimdi Hori'ye geldi aynı şekilde. Hori'de de göz işareti çıktı. Daha benim atış yapmama kalmadan beni görüyor. Bu işte güzel bir özellik. Bu maçı çevirmenizi sağlayan bir özellik olacaktır. Bakın şu anda spot lambam yanmadı. Nasıl faydası olur? Siz çıkarsınız, atışınızı yaparsınız. Atışınızı yaptıktan sonra bir kontrol sağlarsınız. Lamba göz işareti çıkıyor mu çıkmıyor mu ona göre atış yapabilirsiniz. Şimdi 60 TP'de yanmadı. Atış yaptım. Yine göz işareti geldi. Bakın normalde 7 saniye 8 saniye olmasına rağmen lamba kapanacak, görüyor musunuz? Ya tekrardan kapandı. Gördüğünüz gibi. İşte bu dediğim gibi eğer bir light oynamayı seviyorsanız zaten DPM'iniz var. 9. seviye bence çok daha efektif bir seri olmuş. Yani 10. seviyesine nazaran 9. seviye diğerlerinden daha böyle ön plana çıkar gibi olmuş. Bilmiyorum, ben oynarken o şekilde hissettim. Yani siz kendiniz de değerlendirebilirsiniz. Burada artık son tankımız kaldı. Şarjörü biten Obje 752 miydi o? Sanırım Obje 752'di. Geri doğru çekiliyor. Benim de can puanım müsait el verdiği için ben de arkasına geçip burada maçımızı noktalıyoruz. Evet, bu şekilde diyelim. Arkadaşımızın da eline sağlık. Şimdi ufak bir incelememiz olacak. Hem zırhını hem de diğer tanklarla karşılaştırmasını. Ondan sonra tekrardan maçlarımıza 3 tane maçımız var. Onları da incelemiş bulunacağız diyelim. Evet, geldik. Tankımızın WZ-132 Taksim 1. Evet, güzelmiş o da. WZ-132-1 tankımızın zırh incelemesine.
Arkadaşlar Light'tan çok fazla zaten zırh beklemiyoruz. Ama nereden HE, nereden HESH yiyebileceğinizi bilip ona göre hareket ederseniz gibisinden şimdiden şöyle bir inceleyeyim dedim. Öncelikle biliyorsunuz 5 derecelik bir eğilme açısı var. O yüzden çok fazla namlusunu eğmiyorum. Düz bir şekilde baktığınız zaman şuralar haricinde 250 mm 70 derecelik bir açıyla delinme şansınız biraz daha şu üst taraflarda aynı şekilde. Buralardan biraz delinmeniz zordur. Yani şu kısım, dış kısım biraz delmenizi zorlaştırıyor. Delinmenizi zorlaştırıyor. T62A'larda da olsun, şeylerde olsun. Çok şanslıysanız gene TD'lerden de sektirebilme şansınız buralardan mevcut. İçeriye geldiğimiz zaman 241 gene dış tarafı, şöyle içeriye doğru geldikçe yani şu kısım tehlikeli bölgemiz. Bu kısımdan light tanklar dahil TD'lerden, ağır tanklardan hepsinden yiyebilirsiniz arkadaşlar. Buralar sıkıntılı kısımlar. Şu kısım özellikle şu gördüğünüz hemen topun yanındaki çeperleri, buralar sıkıntılı yerler. Buradan çok rahat bir şekilde delinirsiniz. Bunu bilin. Ön tarafıma baktığımız zaman 92 milimetrelik bir zırhımız var. Çok böyle düz baktığınız zaman işte biraz daha 91, 92, 93 biraz daha yukarıda çıktığınız zaman bu ne demek oluyor? Bu grill'den YK100'den HE yeme ihtimaliniz olabilir demek oluyor. Onun haricinde yukarılarda 183 için incelediğimiz zaman da 183'te de buralardan HESH yiyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Zaten 220 mm deliyor diye biliyorum. Yani şuralardan yeme ihtimaliniz var. Şuradan zaten konuşmuyorum. Buralardan direkt yiyebiliyorsunuz. Burada boşluk zırhınız olduğu için Space Armor dediğimiz kısım burası çok rahat bir şekilde yani HESH mermi yemez en azından. Ama buralardan çok rahat yersiniz. Yan tarafına geçtiğimiz zaman yan tarafında yine şu kısımdan şu HESH mermi çok rahat bir şekilde HE mermi yerseniz full nüfuz eder. Bu gene mor gösterilen kısımlar gene boşluklu zırhlarınız olduğu için şu şekilde bir nebze olsun ön taraftan nazaran bir 183'e karşı korumalı olacaktır. Ya da işte diğer tam nüfuzunu engelleyebilecek şekilde buraları da diğer TD'lerden öte buraları korumanızı sağlar. Buraları daha korunaklıdır, öyle söyleyebilirim. Taretin arkasında da gene boşluklu zırhımız var. Tabii arka tarafını konuşmuyorum. Her türlü zaten yersiniz. Bu şekilde incelemesini gerçekleştirmiş bulunalım. Kupolasına da bakalım. Kupolası da 126, 130, 140 derecesi zırhı var. Konuşamıyorum. Bunlar da çok rahat bir şekilde dediğim gibi yersiniz. Geçelim diğer sayfamıza. Diğer sayfamızda da Arkadaşlar light tankların hepsini aldım. Bir tane de Leopard 1, bir tane de T-62 aldım. Şimdi ilk başta DPM'den başlarsak DPM'imiz 3562'lik bir DPM ile light tanklar arasında zaten birinci. Yani DPM makinesi diyebiliriz. Sadece Leopard'la işte T-62A'da geride kalıyor. Hatta T-62A'yla da aynı diyebiliriz. Bu DPM olarak gayet güzel. Ama nüfus gücümüz 230 derece 230 ile beraber diğer light tankların hepsinden kötü diyebilirim. Yani Sheridan'la aynıyız. Onun haricinde diğer tankların hepsinden kötüyüz. Bunun sıkıntısını çok fazla yaşayacaksınız. Ben bunun sıkıntısını yaşamamak için ne yapıyorum? Burada kalibre edilmiş mermileri kullanıyorum. Top sürgüsü yerine 242 dereceye kadar çıkıyor. 3362'ye DPM'imiz geriliyor. Yani bence oynanabilir. Ben bu şekilde oynadım. Daha sonralardan, sonraki maçlarda bu şekilde oynanır. Yükleme süremiz 5.56 ile gayet güzel bir değer. Yani 330 alfanızla neredeyse Leopard 360 alfasıyla işte aşağı yukarı bu doldurma süresi aynı diyebilirim. 5.73. Bu neyi sağlıyor? Bu da sizin bir palette tutma ihtimalinizde işte ya da ne bileyim tankı sürekli rahatsız ederek böyle pıt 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 vuruşlarınızla onlar ağır tankları çok rahat bir şekilde rahatsız edecektir. Özellikle palette tutma kısmı gerçekten güzel olur. Diğer TD'lere atış imkanı sağlarsınız. Hareket ettirmeden aşağı yukarı hızlı doldurmaya bastığınız zaman bu şekilde paletlersiniz diyelim. Kalibresi gene aynı. Mermi hızımız bir Sheridan gibi düşük. Dediğim gibi bu Kastilya haritasında karşı tarafta C hattındaki böyle IS-7'ler olsun işte diğer ağır tanklar olsun. Bunlar da gerçekten bunun sıkıntısını, şu 230'luk delişi, 230'luk delişin sıkıntısını yaşadım. Burada bir de hızıyla beraber de biliyorsunuz hız gittikçe merminin uzaklığı arttıkça düşüşü de hızlanıyor. Bu da yani delişi de düşüyor. Bu da sizin delmenizi olanaksız hale getiriyor. O yüzden ben dediğim gibi şu kalibre edilmiş mermileri kullanıyorum. Evet, devam edelim. 1.09'luk bir, ne kadar doğrudur bilmiyorum ama 1.09'luk bir nişan alma süremizle beraber de Çinlerin özellikle güzel olan nişan alması burada da karşımıza çıkıyor. Dağılımımız 308 0 308 olarak geçiyor. Bu da diğer light tanklardan iyi. Sadece işte Leopard 1'den kötü olarak çıkıyor karşımıza.
Yükselme açısı, yükselme alçalma açısı, şu alçalma açısı, şu yükselme açısı diye geçiyor. Yanlış ters yazmışlar burada. 5 derecelik bir alçalma açımız var. Bu da sıkıntı yaratacak sizlere. 6-7 derece makul değerler ama 5 derece gerçekten kötü bir değer diyebiliriz. 180 derece sağa, 180 derece sola, yani 360 derece taretiniz dönebiliyor. Hıza geldiğimiz zaman hızda 67 kilometre ile bu hızlanmaya da çok çabuk çıkabiliyor. Yani gerçekten torku yüksek bir tank. Bu çok rahat size yani oynama imkanı sunuyor. 20 derecelik bir geri gelme hızı, bu sıkıntı biraz daha light tanklarda en düşük diyebilirim. Hatta Leopard'dan bile kötü diyebiliriz. Motor gücümüz yüksek, dediğim gibi torku fazla. Güç ağırlık oranı aynı şekilde. Buraları geçtik. Arazi dirençleri kötü diğer light tanklara göre. Bu arazi direnci ne işe yarıyor derseniz, bu sanki tankınız böyle hızlı akacakmış ama birisi tutuyormuş gibi oluyor ya, işte bu direnç. Bu dirençten dolayı kaynaklanıyor. En kötü kısma geldiğimiz zamansa gövde dönme hızı. 50 derece ile light tanklar, hatta medium tanklar arasında da çok sıkıntı yaratabilecek en kötü derece diyebilirim. Bir ELM'den kötü değil ama 50 ELM'in 44 derece diyebiliyorum. Bu da 50 derece ama bu flank atarken bir light tanksınız. Flank atmanız gerekiyor. Yani her zaman uzaktan oynayamıyorsunuz. Yakınlaşmanız da gerekiyor. Çünkü nüfus gücünüz de çok fazla, uzaktan atayım da şey yapayım diyemiyorsunuz. Bu dönme hızı biraz sıkıntı yaratıyor. Çok fazla değil ama düşük seviyelerdeki tanklarla daha da fazla diyebiliyorum. Bu da en başımıza sıkıntılı olacak kısımlardan birisi diyelim. Ve bu şekilde ufak tefek incelemiş bulunalım diyorum. Zaten bu şu anda kazanma oranları falan biraz daha oynar. Şu anda sadece yani iyi oyuncuların aldığı bir tank bu. Diyelim ve maçlarımızı da geçelim bu şekilde. Evet, amatör bir şekilde incelememiz de bittikten sonra geriye kalan 3 tane maçı da sizlere göstermek istedim. Ben bu tankla çok fazla iyi oyun çıkartamadım. Bilmiyorum neden. Yani alışamadım mı? Ya belki de oynayamadım. Çok fazla böyle iyi hasarlar çıkmadı diyebilirim. Önümüzdeki dönemde belki tekrardan incelediğim zaman daha iyi hasarlar çıkarsa eğer tekrardan bunları da sizlerle paylaşırız. Şimdi adaptif gizlenmeyi birazcık bahsettim. Dediğim gibi hem spotunuz çok çabuk kayboluyor. Bir çalı içerisindeyken çok daha fazla olabilir bu. Bakın şu anda gitti. Ben spotsuz haldeyim. Yani bir manevra yapsam orada Obje 84 benim o manevramı göremeyecek şekilde diyelim. Bu adaptif gizlenmeyi nasıl kullanabilirsiniz kısmına bir daha tekrardan gelmek istiyorum. Şimdi Arkadaşlar hem spotlanma özelliği hem de spotun çabuk geçme özelliği sizler için büyük bir avantaj. Light tank için büyük bir avantaj. Siz nereden nasıl spot yediğinizi bilmediğiniz zaman bazen böyle çok yani manevra yapmak istiyorsunuz. Pozisyonunuzu değiştirmek istiyorsunuz. Spotunuz yanıyor. Allah kahretsin spotum yandı deyip daha sonradan öğrenip bunu müdahale etmekte geç kalabiliyorsunuz. Bu biraz şey işi gibi, ya profesyonel işi evet diyebilirim. Yani bu tank özellikle bir profesyonel işi diyebilirim. Çünkü zaten bir zırhı yok. Zırhı olmadığı için de zaten bir hata affettirmiyor kendisi. Hata affettirmediği zaman da ne yapıyorsunuz? Bunun zararını görüyorsunuz. Bu çok sizin için kötü, sıkıntılı olabilir. Bakın yani şu an şurada bu çok böyle ağam şahım gene bir maç değil ama <laughs> güzel şöyle ufak tefek kaçmalarım oldu. Onları çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Bir de şu anda 5.2 ile oynuyorum sanırım. Yani o pardon 6 ile oynuyormuşum. Delişi yüksekle oynuyormuşum. O yüzden çok fazla delmekte problem yaşamadım açıkçası. Bunu DPM'i yüksek olan yani mermi sürgüsüyle oynadığınız zaman E100'lere bu hani bir şeridi var ya, E100'ün o hani arasında taretle şeyin arasında, gövdesinin arasında bir şerit var. O şeriti görmekte dahi zorlanıyorsunuz. Benim bazı maçlarım çıktı o şekilde. Ya onlarda bile sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden yani Sheridan'ı nasıl oynuyorsanız o şekilde düşünün. Sheridan'da da aynı şekilde aynı delişlere sahip. Mermi hızınız biraz daha yüksek sadece. O da çok fazla bir avantaj getirmiyor. Yani uzak mesafelerden sadece 100 metrelik bir 100 metre bölü saniye mi artık, kilometre bölü saniye mi? O şekilde bir avantaj çok fazla sağlamıyor sizlere. Ama onun haricinde uzak mesafelerden delişlerde her zaman için dediğim gibi ya gerekirse biraz daha DPM'iniz az olsun ama vurduğunuz delsin şeklinde ilerlerseniz benim için o şekilde daha iyi oldu. Siz de o şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi DPM'imiz light tankların arasında şu anda en iyisi. Bunu çatır çatır kullanabilirsiniz. Ama işte pozisyonunu bulmanız gerekiyor. 5 derecelik bir eğilme açısı çok iyi bir eğilme açısı değil. Ben dediğim gibi oynarken zorlandım. Mastery almakta zorlandım derken şu şekilde derece almakta zorlandım. Yani 2 tane 2, bir tane 3 var. Daha ikiler de var ama çok böyle basit geçen ikiler olduğu için onları çok fazla ellemedim. Elimden geldiğince hani bunları da anlatabileceğim, adaptif gizlenmeyi de anlatabileceğim maçları almak istedim sizlere. Buraya gelme amacım da hani yukarı çıkan tanklar var mı yok mu onları tekrardan bakmak. Ama bakın Progetto'da işaretimiz geldi.
Sol tarafta bir ağır TD var. Bir atış yedim ama kimden yediğimi de çok iyi bilmiyorum. Hala yemekte ısrarlıyım. Bu maçta sanırım çok az bir can puanı ile kurtulacağım. Neden böyle oynuyorum ben de bilmiyorum. Belki şu da var. Biraz acele etmek istedim. Hani sizlere yetiştireyim istedim. Ondan kaynaklı da olabilir. Ama dediğim gibi tank ben açıkçası beğendim. Sadece biraz dediğim gibi biraz alışma süreci var. O alışma sürecini yani tanka alışma süreciniz var arkadaşlar. Bu işte gizlenmesi olsun, nereden spot yiyip nereden spot yemeyeceği olsun. Bunlar önemli. Neyse, tekrardan bir daha anlatmaya başlayayım. Devam edeyim. Ebat olarak evet ufak bir ebattasınız. Bir Behçet kadar varsınız aşağı yukarı. Zaten spotlanma konusunda da Behçet'le aynı derecelere sahip. Yani spot, yani ben Blitz Stars'ın verilerinden konuşuyorum arkadaşlar. Belki yanlış da olabilir bu, bilmiyorum. Eğer spotlanma veriniz, yani spotlanmanız yandıysa, affedersiniz, spotlanmanız yandıysa bilin ki sizi spotlayabilen iki tane tank olur eğer mürettebatınız fullse. Birincisi Sheridan. Sheridan zaten biliyorsunuz açık ara lider spot yapma konusunda. Bu ben başıma denk geldi. Misal söylüyorum. Ben o ampul ışığını görmeden, ampulden öte şu göz işaretini görmeden spotlandıklarım oldu. Dedim ki ha tamam, Sheridan geliyor gibi. Yani bunun da tespitini bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi ya çalının içerisinde arkadaşın olması lazım. Kafa kafaya ise Sheridan sizden önce spotlayabilir. Spot konusu bu şekilde. Gizlenme konusu da aynı şekilde ikinci sırada diyebiliyorum. Gene Behçet'le beraber. Birinci sırada T100LT'miz var. Daha ufak ebatlı olan cücüğümüz, Rus cücüğümüz. Onu da bahsetmiştik bir önceki maçta. O da bu şekilde dedikten sonra arkadaşlar geri gelme hızı. Geri gelme hızı bunda diğer light'larda 22, 23, 25'e varanlar var. Bunda 20 kilometre geri gelme hızı. Bunun sıkıntısını evet yaşıyorsunuz. Bir T-62A gibi, yani bir orta tank gibi geri geliyor. Onun haricinde dediğim gibi flank atmak istediğiniz zaman sıkıntı yaşarsınız. Onda da nasıl yapabilirsiniz? İşte gene adaptif gizlenmeyi kullanarak, adaptif gizlenmeyi daha hani etkin bir şekilde kullanarak maçlarda biraz daha oyuna damga vurabilirsiniz. Yani çok fazla yer değiştirmeniz gerekiyor. Çok fazla pozisyon değiştirmeniz gerekiyor. İşte açıldınız mı açılmadınız mı onu kontrol etmeniz gerekiyor. Saha içerisinde, harita içerisinde gerçekten çok fazla koşturmanız gereken bir tank. Eğer koşturmuyorsanız, yani bir yerde yatayım, bir atış yapayım, çalının içerisine gireyim diyorsanız yapmayın. Zaten uzak mesafeden denemeyeceksiniz. Yani gerek yok. Boş boşuna yani bu tankı kasmanıza gerek yok. Ha, ama ben hareketli oyun seviyorum. Ben bir orada bir burada koşturmayı, arkadan işte ağır tankları, TD'leri açmayı seviyorum diyorsanız bu tanka gittiğiniz zaman gerçekten keyif alacaksınız. Ben keyif aldım ama dediğim gibi zorlandım. Şimdi Charfütur var burada. Charfütur'a ilk atışımızı yaptıktan sonra bir bakayım dedim, açılıyor muyum? Açılmıyorum. Lambam yanmadı. O zaman bir atış daha yaparız dedim şöyle. İkincisinde görüyorsunuz göz işareti çıktı. Göz işaretinden 3 saniye sonra da lambamız yanıyor. Ve orada bir böyle aşağı işareti yapıyor. O aşağı işareti de daha çabuk spotunuzun geçeceği anlamına geliyor. Bu tarafta baktım gördüm A'ya gelmiyorlar. Ben de dedim ki gideyim C tarafına. C tarafında bizim tankları bir darlayalım diye. Bir de şu H yeme özelliği. Yani ön tarafından bu arkadaş mesela bana H ile gövdemden delebilirdi. Gövdenin üst tarafından, ama arkadaşlar da daha yeni tankı gördüğü için muhtemelen onu hesaplayamadı diyelim. Biraz burada agresif oynuyorum. Hani biraz daha güzel hasarlar çıkartayım gibisinden. O yüzden böyle fütursuz da bastığım oldu. Ama yine de oynamanız gereken şekiller de aşağı yukarı böyle. Yani şimdi misal söylüyorum. MBO geliyor. Abi attım, hemen kaçtım. Ne yapıyorum? Bizim MBO'muzun doldurmasını bekliyorum. Doldurduktan sonra tekrardan gerekirse gidip hasar kabul edip MBO'la beraber bu tarafı bitirmemiz lazım. Çünkü arkadan da T-57 zaten geliyor. İki mermisini de boşa attı. T-57'nin atışı boşa gitti. Hemen arka tarafına geçiyorum. Evet, Amerikan tankını gerekirse Behçet dahi olsa <laughs> arkasından HE sokabilir. Onda problem yok. Dedikten sonra T-57 geldi. Bir atışını yaptı. İkinci atışına daha varmadan biz hemen buradan topuklamış bulunduk. Evet. Sanırım bu son maçımız mıydı? Bir maçımız daha var mıydı? Ha, sanırım yok. Bu son maçımız. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Dediğim gibi çok güzel böyle hasarlar şu anda çıkmadı. Çıktığı zaman tekrardan sizlere Mastery maçı olarak bunları da göndeririz. Daha güzel bir şekilde inceleriz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Gidecek arkadaşlar söylediğim şeyleri göz önünde bulundurup eğer giderlerse çok daha faydası olur. Yoksa Bir T-62 gibi kule zırhı olan bir tank gibi düşünürseniz yanılırsınız, hüsrana uğrarsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin.